Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, bugün Hüseyin'le birbirine çalma oyunu çekeceğiz.
<laughs>
Sen konuşsana. Lan çocuk utandı.
Konuşmayacağım.
Utandın değil mi?
Hmm. Dördüncü bölümde ben, ben de olacağım bu arada. Dördüncü bölümde ben, ben de tabletimden.
Allah izin verirse. Bu, bu, bu üçüncü. Birbirine çalma oyununa giriyoruz. Birbirine bir Ar arkadaşımın arkadaşımın hesabını gösteriyor. Gel. Arkadaşımın hesabını gösteriyor.
Aynen öyle.
Gel, gel şuraya. Şuraya geç. Evet, arkadaşımın hesabını gösteriyorum. Yanımda olduğum arkadaşım. İstek gönderebilirsiniz isterseniz. Şimdi birbirine çalma oyununa gireceğiz. Nerede? Abi oyun yok. Ve ben Hüseyin'i bırakıyorum. Hüseyin oynuyor.
Ya be tamam, ben bir, ben biraz oynayacağım arkadaşlar.
Hüseyin daha... Sen daha... Sen. Ay.
Arkadaşlar bende bunda altı tane rabbit var.
Oo.
altı tane rabbit var.
Şey ne diyeceğim, ne yemek istersiniz?
Bilmem.
Size göre.
Sen ne yemek istersin?
Daha fark etmez.
Chef Crabracadabra.
Hüseyin, sen pide yer misin lahmacuncudan?
Ya tamam hadi gel.
He?
Chef Crabracadabra.
Biri mi duyuyor beni şu an?
Ee.
Chef Crabracadabra.
Hüseyin, pide yer misin?
Evet.
Kanka üç milyon para. Abi sen ne yaptın?
Oğlum tekledim lan.
Oo abi o.
Dur bekle. Yapıyorum. Yapayım. Aa sende Tuntun Solo Trippi Troppi yok. Bekle. Şunu sat. Kanka Trippi Troppi nerede bulabiliriz? Ve de Tuntun Solo lazım bize, tamam mı?
Tamam. Burada beklek.
Dur yere de aynı zaman.
Bizim yeri nerede?
Bizim yer burada. on dört saniyesi var. Bu, bak.
Orangutini Ananasini.
Bak mesela kanka bu oyunun en iyilerinden biri Mythic. on dört dakikada bir geliyor Mythic, sana söyleyeyim mi?
Oo. Tralala tralala.
O e, Variant God.
He.
İyi, o daha iyi bundan.
Bas. Şimdi bekleyeceğim. Tut tut herhalde.
Tam
Altın bir şey olur mu?
olur, her, her şekilde olur.
Tung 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 Sahur.
Her şekilde olur.
Başka ne gerekiyor da?
Bir de Trippi Troppi lazım.
Kanka, kanka, kanka yerimize gidelim.
Bak. Trippi Troppi var burada.
Kanka yerimize gidelim.
Bek gerek yok daha. Baksana. Bak kırk saniyesi var.
Trip. Tamam.
Trippi Troppi'yi bekliyorum hala.
Bir şey.
Bekle, alabiliyor muyuz? Yerimiz boş mu?
Boneca Ambalabu.
Boş mu dolu mu? Boş, tamam.
Kanka yapma.
Hadi. Bekliyorum şu anda Trippi Trop. Of dur. Yere bir bakacağım. Bır bır patapim gereksiz.
Aga be. Trip bir trap efendim.
Lan bombardiro krokodilo çalıyor adam.
Oh my god bro. Ne geldi?
Ballerina cappuccina.
Balen.
Balerina ka... Trippi Troppi koş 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 koş. Bu bize çok lazım.
Trippi troppi.
Tamam.
Şimdi yeri kapatacağız ve de rebitimizi yapacağız.
Kapat kapat kapat.
İlk rebitini yapıyorsun. Nasıl düşünüyorsun?
Çok iyi. Sen altı rebit attın. Hayvan mısın kanka? O adam altı rebit attı tek girişte. Adam tek girişte altı rebit attı.
Şimdi ikinci rebit için bak şurada üç, üç milyon para, bır bır patapim ve Boneka Ambalabu lazım bize.
Şimdi
Tamam ilk önce Boneka Ambalabu'yu buradan alalım.
Boneca Ambalabu.
oğlum direkt bana kammalar koyalım.
Oğlum direkt bütün param bitti zaten lan Boneka, Boneka Ambalabu'yu alacağım diye. Neyse biraz bekleriz. O, adamlardan bir şey almaya da çalışalım.
Tamam.
Bak mesela bundan kırk, kırk altı saniye var açılmasına. Sino Bombardiro.
Gel kendi yerimize gidelim.
Dur bekle.
Kanka bir şeyler alak artık. Kendi yerimize gidelim. Altı. Yes yes yes. Yes yes kanka. Kanka kanka kanka.
Oğlum çalamıyorum lan.
Git.
Amına ko...
Git. Heh.
Çal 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 çal.
İlla bunu mu çalacağız?
Boneca.
Aa hayır ya. Bır bır patapim varmış. Onu da alacağız, onu da alacağız. Onu da alacağız.
Kanka ben seni yapacağın işin.
Onu da alacağız, onu da.
Kanka bır bır patapim niye almıyorsun? Gözünü seviyorsan.
Koş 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 koş. Bır bır patapim alacağım şimdi. Koş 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 koş.
Diamond var mı bir şey? Kanka kanka kanka. Diamond bir şey var orada.
Brr brr patapim.
Diamond vardı.
Ona gerek yok. Kaç kaç kaç.
Yes.
Zıpla zıpla zıpla, yakalamasın. Vurmasın. Zıpla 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 zıpla.
Adam zıplıyor.
Zıpla.
Adam bombarda krokodille çalmış. Adam bombarda krokodille zıplayıp gidiyor.
Yes. İkisi tamam bak.
Bu ikisini de satmayacağız.
Aynen. Ş- şunların ikisinden birini satabilirsin. Zaten iki tane var çünkü.
Ne alak?
Cappuccino Assassino alamıyormuşuz. Gangster Futella. Tung Tung Sahur da alamıyoruz.
Kanka para biriktirek.
Bekle alıyorum ben. Alıyorum dur. Bekle.
Açık yer var mı? Şeye çıkar şeye. Öyle alınmıyor. Bir alam.
Şimpanzini bananini.
Of.
Ah be. elli k. Bır bır patapim var zaten. Ama o da para kazandırıyor.
Alamıyoruz.
Aa doğru. elli k.
Kanka git. Kanka git para al. Belki elli kaldır şey alırız.
Ya adam benim Medusa kafasıyla dondurdu. Medusa kafası.
Sende de var. Saniye biter mi? Kanka nereye?
Kanka bale dur bekle bekle.
Chimpanzini bananini.
Para?
Alıyorum alıyorum.
Berry berry bicus.
on dokuz k oldu. Cappuccino Assassino alabiliriz. Dermer Dikus Mikus Bombikus'u birisi almış.
Birisinin yeri açık mı?
Kanka elmas, onu şunu alalım, şu elması.
Tamam.
O da veriyor ama o biraz gereksiz olabilir.
Alalım ama yine de lazım olur. iki K para vereceğiz.
Trippi Troppi.
İlk defa seninle videoda oynuyorum.
Evet.
Şempanzini bana nini. Va va va. Oğlum şu adamdan bir şey çalabilirsek var ya.
Neden? Oo.
Orangutini ananasini var, neler var.
Kanka direkt çal Kanka direkt çalarız ona. Ben, baksana belki açılmıştır.
Cappuccino Assassino'dur. Cappuccino Assassino.
Açıldı mı?
Bu lazım bize.
O sırada açılmıştır.
Cappuccino Assassino.
Hüseyin.
Yok abi daha.
Kanka açınca direkt gideriz değil mi?
Cappuccino Assassino.
Lan! Kim aldı? Oğlum kim aldı lan?
Kanka para gitti mi?
Evet boş bomboş on K gitti arkadaşlar.
Ya.
Ama yine topladık bile. Bır bır patapim alalım. O da fazla veriyor.
Yerimiz bit gitti mi?
Brr Brr Patapim.
Cappuccino Assassino.
Yerimiz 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 yerimiz.
Cappuccino Assassino.
İyi yere git kanka. Bir şeyler çalarlar.
altı saniye.
Ka iyi.
Bu
Kanka gitsene.
Brr Brr Patapim.
sefer de bunları yaptık. Şimdi üç milyonu toplamak için bir tane mi, ee, şey bombardier. Diğer o krokodilo gibi bir şey çalmamız lazım. Şu adamdan çalabilirsek çalacağım.
Ta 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 sahur.
Hüseyin. Hüseyin.
Poyraz da geliyor şimdi.
Hayır. Hayır. Biraz daha.
beş dakika oldu. Daha yedi dakika oldu.
Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino. Gangster Footera.
Kanka beş dakika lan.
Poyraz sen oynayacak mısın?
Olur ver.
Bombomini Gusini.
Oha bonbon mini kuzini. Ama bir milyon ya. bir milyon be. bir milyon.
Alır mıydık?
Oğlum bizde üç K var. Ne alaka?
Ver ben alacağım. Al.
Tung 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 sahur. Panzini Bananini.
Anladın mı artık oyunu?
Aldım. Birinci ve ikinci bölümde bilmiyordum.
Dördüncü bölüm ee, şeyde gelebilir arkadaşlar. Cumartesi, ay cuma günü gelebilir.
Tung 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 sahur.
Cuma günü değil mi?
Ha, Tunun sonra aldım.
Trippi Troppi.
Bu ne kambala?
Boneca Ambalabu.
yüz elli K.
Aa yüz elli K.
Alırdık.
Oğlum kendi üstüne gir. Git. Şimpanzini bananini yüz K ya.
Chef Crabracadabra.
Şu an yerimiz max dolu. Tun sonra silek. Boşuna aldık.
Lan Cappuccino Assassino musun? Aa.
Daha on yedi saniye var. Burada kal, biraz para biriksin en azından. kırk iki K oldu bu arada, kırk iki. yirmi beşe Bananita Dolphinita alırız. Gelirse. Geçen herhalde birinci bölümde mi almaya çalışmıştın, kaçmıştı.
He. Sinirim bozuldu.
Hadi çık bir şey, biraz dışarı, tamam alabiliyoruz. Geç. Oğlum oraya gitmesene mi? En baştan alınca daha iyi oluyor.
Kanka.
Ta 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 sahur.
Bunu ne yapayım ben?
Nubini Pizzamini.
Oh yes!
yüz K var mı?
elli k.
Chimpanzini bananini.
Sen almadın.
otuz k. O...
Aa, elli kalmış.
Kanka otuz k onu almam gerekiyor. Bir şeyler sileyim. Ne sileyim?
Gerek yok, gerek yok. Silmene gerek yok, oldu otuz K. Geldi mi şimpanzini bana ne?
Hayır dur.
Bonek ambala bu sil bir tane. Sildin mi? Sildim.
Bananita dolfinita.
Silmedin, silmedin. Çabuk bana ver.
Ne? Nasıl silmedin?
Çabuk bana ver.
Onu
Koş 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 koş.
Hani silmiş olmam gerekiyor.
Dolfinita.
Gitti kanka gitti.
Aa, gitti gitti. Neyse boş ver, bir tane daha gelir birazdan.
Bu ne? Buna bak.
Bu mu?
Hmm.
Oğlum o common.
He.
En, en az... E, yok bundan almayayım.
Oya kanka. Onu zaten almam.
Bananita Dolphinita.
Yok kanka.
Oba atacaktım totosuna.
<laughs> O da kanka.
Oğlum geliyor, bekle, gelecek.
Üstün kapan. Kanka kapa kanka.
Kapa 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 kapa. Bak daha çalmamışlar.
Cappuccino assassino.
Bucino Assassino mu?
Bir şeyler alak. Bir şeyler çalak mı?
Dur. Çalarız da bekle.
Şurası açılsa çok iyi olacak. Kanka şurası açılsa çok iyi olacak.
Hayır, burada çok iyiler yok aslında. Çok fazla iyi falan yok. Bak burası Cappuccino Assassino çal.
Onu. Beleş.
Hırsızlık.
Cappuccino assassino.
Zıpla zıpla.
Koş koş koş. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Beleş Cappuccino Assassino. Yupi. Aa, bunu da silelim.
Yer kapanacak. Galiba.
Şimpanzini bananini çok fazla veriyor.
Kapanacak mı yer? Baksana be.
otuz saniye var. Bekleriz. Oğlum sadece bize milyon lazım. Bir tane mitik gelsin. Ama üç yüzlük lazım mitik falan.
Talpa di ferro.
Tapa de ferro mu?
Oh, oh my god bro.
Tung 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 sahur.
Son son son.
Svinina bombardino. Boneca ambalabu.
Boneca ama bu. Ben şunu döveceğim. Oğlum adam, adam Medusa kafası yaptı, ben de onu.
Ne? Tamam. Bye bye arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.